Sıradaki konuşmacımız Sancaktepe Gençlik ve Spor İlçe Müdürümüz Sayın Muhammet KILIÇ. Buyurun.
Teşekkür ediyorum hocam. Öncelikle bu çabanın, bu çalıştayın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Bu toplumu, bu toplum için, bu toplumun bireyleri için, bireylerinin iyiliği için en ufak da olsa çaba gösteren herkesten de Mevlam razı olsun diyorum. Şimdi yani kurumsal temsiliyet anlamında gençlik sporu temsil eden birisi olarak hocam bana öyle bir güzel pas attı ki aslında hem işimi kolaylaştırdı ama bir açıdan da çok sevindim, çok mutluyum. Niye? Çünkü aklın yolu bir, bizim fonksiyonumuz, kamusal anlamda sporun fonksiyonu daha yeni yeni anlaşılmaya başlandı. Bir hekimin ağzından bunları duymak kurum mensubu olarak beni ziyadesiyle memnun etti. Bu arada Abdullah Hocama bir ilave yapmak istiyorum. Abdullah Hocam, ateş düştüğü yeri yakmıyor sadece. Ateş çevresini de yakıyor. Yani bu iyilikler bulaşıcı olduğu gibi kötülükler de bulaşıcı. Sadece düştüğü yeri yakmıyor maalesef. Şimdi bu güzel pastan sonra tabii sağlık anlamında haddim değil, hocalarımın yanında sporun önemini anlatmak ya da işte sporun gerekliliğini uzun uzadıya burada anlatmak hocalarımın huzurunda haddim değil, saygısızlık olur. Ama spor genel olarak tanımlanırken belli kurallar dahilinde fiziksel ve zihinsel aktivite diye kısaca tanımlanır. Şimdi tabii ki sağlıklı bir toplum, temiz bir toplum olabilmesi için temiz bireyler yetiştirmemiz lazım. Felsefeciler zaman zaman birbirine düşmüşler. Birey mi toplumu etkiliyor, toplum mu bireyi etkiliyor? Aslında karşılıklı bir etkileşim var tabii ki. Temiz toplum deyince biz burada spesifik olarak belki bağımlılığı konuşuyoruz ama sadece bağımlılık anlamında değil, toplumun bütün hastalıklardan temizlenebilmesi için bütün hastalıklardan ari temiz toplum hedefi temel hedeftir, insanlığın hedefidir. İlahi, bize gösterilen ilahi hedeftir. Dünyanın imar edilmesi, barış, huzur içerisinde yaşanması insanlığa gösterilmiş temel hedeftir.
Şimdi spor belli kurallar dahilinde hem zihinsel hem de bedensel aktivitedir. Yani buradan ne anlıyoruz? Spor insanın hem zihnine hitap ediyor hem de vücut sağlığına hitap ediyor. Yani bir kere spor yapabilmek için zeki olmak lazım, akıllı olmak lazım, taktik geliştirmek lazım, onu uygulamak lazım. Spor harekettir, yaşamın kendisidir. Ama spor aynı zamanda ahlaktır. Yani centilmenlik gerekir, rakibe saygıyı gerektirir. Yenilgiyi kabul edebilmeyi, yerine göre yenilgiyi kabullenebilmeyi gerektirir. Bundan da ötesi spor haddini bilmektir. Yani ben güçlüyüm ama benden daha güçlü birisi karşımda olabilir duygusunu insana verebilmektir. Bunlar suistimal edildiği için uluslararası bir takım örgütler kuruluyor. İşte WADA kurulmuş, dopingle mücadele, işte FIFA kurulmuş, futbolun içindeki şeyleri ve bunlarla ilgili ahlaki anlamda öğreti olarak işte mücadele kası var, cezası var, tahkimi var vesairesi var. Yani şunu tespit etmiş uluslararası camia, kural dışı hareketlerin de cezalandırılması gerekir. Şimdi biz tabii ideal anlamda bizim çabamız o kural dışı hareketlere tevessül etmeden, kuralsızlıklara, gayrimeşru işlere bulaşmadan toplumu sağlıklı olarak oluşturmak ve hayatını bu şekilde devam ettirmesini sağlamak. Burada hakikaten ben saygı duyuyorum. Hekimlerimiz bağımlılıkla mücadelede çok büyük çaba sarf ediyorlar, yakinen biliyorum. Emniyet güçlerimiz bu işin arzını önlemek için ellerinden gelen çabayı gösteriyorlar. Çok büyük operasyonlar yapıyorlar, çok başarılı faaliyetler yapıyorlar. Saygı duyuyorum. Ama şunu biliyoruz ki yani bu tedbirlerden önce hocamın değindiği nokta belki de temel noktamız olmalı. Bizim bulunduğumuz alan bu işin koruyuculuk alanı ve en etkili alan da bu. Daha ucuz, daha pratik, daha kolay ve neticeye daha yakın, sonuca daha yakın. Bir örnek vereceğim. Ümraniye'de Karabekir Mahallesi diye problemli bir mahalle var. İçimizde o mahalleyi bilenler mutlaka vardır. Zamanında mahallede bir tane spor kulübü kuruldu. Karabekir Spor Kulübü diye.
Ve Karabekir Mahallesi'nde içkicilerin, sarhoşların kullandığı bir mekanda spor kulübüne tahsis edildi. Tabii uzun hukuk mücadeleleri verildi. O da ayrı bir ironi. Oraya bir küçük saha yapıldı kulüp için vesaire. Burada çocuklar önce küçük yaştan başladılar. Yavaş yavaş, yavaş yavaş sayı 400'lere, 500'lere çıktı. Ve öyle bir noktaya geldi ki Karabekir Mahallesi, problemli olan Karabekir Mahallesi örnek bir mahalle haline geldi. Spor kulübü başarı kazandı. Hem sportif anlamda başarılı oldular hem de emniyet, o zamanki emniyet müdürümüz kulakları çınlasın, buradan saygıyla yad ediyorum onu da. Dedi ki müdürüm biz artık oraya çay içmeye gidiyoruz. Şimdi bu işin en kestirme yolu, en pratik yolu bu çocuklara o illete bulaşmadan önce ulaşmaktır. Biz Gençlik Spor Müdürlüğü olarak bir kamu kurumu olmanın ötesinde hakikaten antrenörlerimizle, memurlarımızla, bütün çalışanlarımızla sahada elimizden geldiğince bu yaklaşımla hareket etmeye çalışıyoruz. Hemen salonumuzun karşısında Yeni Doğan Spor Salonu var. Bugün o salonda 60 tane voleybol müsabakası var küçük yaş gruplarıyla ilgili. İnanın baktığınız zaman o salona giren çocuklardan hiçbir tanesi, çok iddialı konuşuyorum, böyle bir illete bulaşmaz. Yanına bile yaklaşamaz. O illete bulaşmış insanlarla kesinlikle arkadaşlık yapmazlar. Ve bir de tabii işin keyif tarafı var. Şu anda çocuklar sahada mücadele ediyor, aileleri de onları seyrediyor. Yani aile bağlarımızı da güçlendiriyoruz. O çocuklar şimdi evin bir kenarında bilgisayar odayı kapatıp bilgisayara gömülmüş olsalar, oradan alacağı farklı mesajlarla çocuk dışarıya çıktığı zaman başka arayışlara girecek. Bu çok doğal yani. Ben biraz fazla uzattım hocam galiba. Çünkü şey yapmayayım. Yani özet olarak söylüyorum, spor ahlaktır, spor sağlıktır, spor başarıdır, spor haddini bilmektir. Yani daha bir sürü sayabiliriz ama özellikle bağımlılıkla mücadele etmek istiyorsak, daha doğrusu temiz topluma doğru hareket etmek istiyorsak, bir çaba göstermek istiyorsak spor yapalım önce.
Ama özellikle de çocuklarımıza yaptıralım. Benim bakanlığımıza verdiğim raporlarda bir mottom var. Bunu sizinle de paylaşmak istiyorum. Ben diyorum ki spor sokakta başlar. Sokakta çocukların top oynamasına müsaade edelim. Sokakta çocukların arkadaşlarıyla hareket etmesini engellemeyelim, kısıtlamayalım. Onlara yeni ufuklar açmak için elimizden geleni yapamıyorsak da engel olmayalım. Ben hepinize saygılar sunuyorum. Temiz bir toplumda yaşama hayalimizi inşallah tez zamanda gerçekleştiririz diye Yüce Mevla'dan temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.